Gel buraya. Bir askerin ailesine, bir askerin akıbeti hakkında bilgi vermek. Beyler, bu bizim işimizin en zor kısmıdır. Şimdi Osman'ın ailesi için dünya durmuş durumda. Dönüyor mu dönmüyor mu belli değil. Hayatta hiçbir şey onlar için Osman'dan gelecek bir haberin önüne geçemez. Hiçbir şey. Ben sizin ailelerinize acı haber vermek istemiyorum. Beni bunu yapmak zorunda bırakmayın.
Komutanım. Bizden aldıkları onlarda kalmasın komutanım. Bu işin Osman'la, Ahmet'le, Mehmet'le biteceğini bilsem kılımı kıpırdatmam. Ama siz de ben de herkes de çok iyi biliyor ki ne aldıkları can, ne döktükleri kan onları doyurmaya yetmeyecek. Komutanım, üzerine yemin ettiğimiz namus, kahpeliğe dur demek değil mi? Onur dediğimiz şey, Osman orada esir, yalnız, çaresizken yanında olmak, ona imdat etmek değil mi komutanım? Komutanım, ben dilekçemi yazdım. Başıma gelecek her şeye de razıyım. Emredin, alıp geleyim Osman'ımızı.
Hadi gidin lan tescilli deliler. Hadi gidin hazırlanın.
Emredersiniz komutanım.